Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Amerika'nın ölüm makinası yeni bir saldırı uçağının test çalışmaları sırasında yere çakılmasıyla ilgili. Bu çok önemli bir gelişme. Hani diyeceksiniz bir test aşamasında bir uçağın düşmesi neresi önemli? Bakın, dünyanın en öldürücü bombardıman ve saldırı uçakları Amerika'nın elinde. Ancak bu yeni ürettikleri uçak mevcutların çok üstünde. Mevcutların çok üstünde. Şimdi bu haber dün gece Oklahoma Ulusal Muhafızları, yani Türkiye saatiyle sabaha karşıydı, dan bu açıklama geldi. Diyor ki OA-1K Skyraider 2 affedersiniz, saldırı uçağının Güneydoğu Oklahoma City'de rutin bir eğitim uçuşu sırasında düştü. Şimdi habere baktım, Oklahoma Ulusal Muhafızlarına göre, bakın Ulusal Muhafızlar açıklıyor bunu, ordu değil. Enteresan, Pentagon. Niye? Çünkü Amerika'da Trump ipleri ulusal muhafızlarıyla birlikte ele aldı. Ya karşı darbeye karşı kendisini sağlama almak için ulusal muhafızlar her yerde sahaya sürdü Trump. Bu çok önemli bir adım. Şimdi o ulusal muhafızlarının yaptığı açıklamaya göre kazayla ilgili herhangi bir ölü veya yaralı bilgisi düşülmedi. Uçakta sadece uçağı üreten şirketin görevlisi ve mürettebat vardı diyor. Oklahoma City İtfaiye Departmanı ise uçağın çarpma anında elektrik direğine çarptığını, elektrik hatlarını devirdiğini ve küçük bir yangına neden olduğunu açıklamış. İtfaiye ekipleri alevleri hızla söndürdük falan diyor. Ve Oklahoma DC'den diyor elektrik dağıtım personeli hizmeti yerinde sağladı. Bunları geçelim. Kazanın nedenini açıklamıyorlar. Açıklamıyorlar ancak benim edindiğim bilgi bir kanatı kontrolde hakimiyeti kaybediyor. Kanatın mekaniği devre dışı kalıyor arkadaşlar. Devre dışı kalınca da uçak düşüyor. Bu uçakla ilgili biraz bilgi vereyim. OA-1K Skyraider 2 bu. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri özel operasyonları için düşük maliyetli insanlı yakın hava desteği ve hassas vuruş kabiliyeti sağlamak üzere tasarlanmış bir makine olarak kendilerine tarif ediyor. Yani çok hızlı bir şekilde çok kısa sürede daha çok insan öldürmek için tasarlanmış bir hava platformu.
Şimdi o platform arkadaşlar gövdesi AT-802 gövdesiyle birebir aynı. Fotoğrafını bulayım, ben size, onu da sizlerle paylaşacağım. Skyraider 2 uzak ve zorlu ortamlardaki askeri görevlere göre ayarlandı ve sağlam pervaneli bir uçak. Daha çok ağır yük taşıyacaktı. Ancak entegre sensörler ve silah sistemleriyle donatılmış bir, aynı zamanda sadece bombalama değil, saldırı değil, aynı zamanda hava hava muharebesinde de bir uçak ve bu uçağa ayrıca yerleştirilen sensörler, EASA radarları falan, bunlar çok affedersiniz ışığım düştüğünü her zamanki gibi, uçağa istihbarat, gözetleme ve keşif ISR görevini de veriyor ve uçak çok fonksiyonel. Yani uçak tek başına istihbarat, keşif, operasyon, saldırı, katliam, soykırım her şeyi yaptırıyor tek uçakta. Hem kısa mesafeli hem uzun mesafeli operasyonlarda kullanılabilir bir uçak. Operasyon konsepti geleneksel hava unsurlarının kolayca bulunmadığı veya sürdürülebilir olmadığı bölgelerde özel harekat güçlerini desteklemeye odaklanıyor. Ve dediğim gibi çok tehlikeli bir uçak. Düzensiz savaş ve düşük yoğunluklu çatışmalar için de kullanılabilecek bu uçak. Yani uçağın ön tarafına uçak savarlar, küçük hafif toplar falan yerleştirilmiş, monte edilmiş bir ölüm makinesi. Bu uçak bu yılın başlarında tanıtıldı. OA-1K Skyraider 2 Amerikalılar tanıttılar. Şimdi uçağın basit bakım profili var görebildiğim kadarıyla. İyileştirilmiş pistlerden uçabilme kabiliyeti çok iyi. Karayollarına da inebiliyor yani. Coğrafik olarak izole görevler için oldukça uygun hale geliyor. Yani yargısız infaz bir yerde işte örneğin 100 tane insan var. Geniş bir alanda git oraya yerle bir et gel. Böyle. Maalesef bu uçak düştü. İnşallah bir daha kanatlanmasın diyeyim. Çünkü insanları katletmek üzere, daha çok ve daha hızlı katletmek üzere kurgulanan bir hava platformu. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.